Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nebulous'ta nasıl plazma ve seviye kasılır, özellikle nasıl plazma kasılır onu söyleyeceğim. Veya özellikle seviye diyelim biz ona. Arkadaşlar buradaki ne desem, buradan özel oyunlara giriyoruz. Buradan da oluştur diyoruz arkadaşlar. Aslında çok kolay. Bunu İstediğiniz gibi isim koyabilirsiniz. Mayhem mod yapabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Arkadaşlar Ultra FIFA'da olması gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Küçücük olması gerekiyor. İsterseniz büyük de yapabilirsiniz ama fark etmiyor. Zorluğu kolay olması gerekiyor. Bunu fark etmez aslında arkadaşlar. Bu fark etmeyen bir şey. Zor oynamak isterseniz zor oynayın. Fark etmiyor. Arkadaşlar şimdi biraz plazma kasalım. Veya seviye. Her ne şeyse. Evet. Şu an buraları hızlandırmış olabilirim. Hızlandırmamış da olabilirim. Fark etmiyor. İsteğime bağlı. Hızlandırmayayım bence. Hızlandırsam zaten sesimi duymazsınız. Öylesine konuşuyorum şu an. Veya öylesine mi konuşuyorum acaba bilmiyorum.
Are you ready for the drop?
İşte böyle yapacaksınız arkadaşlar. Neyse. Bugünlük de bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Dragon Nebulous kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kanalın ismini Hero Soner YT yapacağım veya daha farklı bir şey yapacağım. Arkadaşlar 3 ayı geçmesi gerekiyor. Onu bekleyeceğim. Niye Dragon Nebulous yaptım bilmiyorum ama değiştirmek istememin nedeni bir sürü Dragon Nebulous klan demişim. Kanalları var. O yüzden arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.